Merhaba arkadaşlar. Bugün Büşra Hanım'ın göbek piercingini yapacağız. Evet. Bazı arkadaşlarımız kumpas ne işe yarıyor diyor da. Arkadaşlar kumpas sadece sanayide kullanılmıyor. Ölçüm yapılabilecek her yerde kullanılıyor, değil mi?
Evet.
Büşra başlıyorum şimdi. Yaş kaçtı Büşra? Bitti.
24.
Acıdı mı?
Yok, acımadı.
Şimdi piercingi takacağım Büşra. Sadece topuk kaldı, tamam mı? 24 saat duş almayacaksın. Üstüne yatmayacaksın ve darbelerden kesinlikle uzak duracaksın. Sabah akşam antiseptikle güzelce temizleyip antibiyotikli krem kullanacaksın dibine.
Hı hı.
1-2 hafta bu şekilde devam edecek, tamam mı?
Tamam.
Kesinlikle ama darbelerden, şeylerden kesinlikle uzak duruyorsun. Ben şimdi bir boy büyüğünü taktım. Normal hayatta daha ufağını kullanacaksın. Ama bu iyileşim süreci bizim için çok önemli.
Hı hı.
Şişme, enfeksiyon vesaire olursa diye. O yüzden büyük taktım.
Hı hı.
2 ay ya da 3 aya bilemedin değiştirebilirsin.
Anladım. Peki bu süreç kullanmam gereken krem, losyon var mı?
Tabii var. Hem aşağıda da önerilecek size onlar.
Hı hı.
Birazdan onların da bilgilendirmesini yapacağım.
Tamam. Ellerinize sağlık.
Rica ederim. Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.